Merhabalar, sizlerin önünde sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Bu konuşma benim için çok önemli ve değerli çünkü doğduğum, ilkokulu, ortaokulu, liseyi bitirdiğim şehir burası. Davet geldiğinde başlığı geleceği tasarlamaktı. Çok çekici bir başlık. Size bu konudaki deneyimlerimi ve önerilerimi anlatmak istiyorum bu kalan 18-17,5 dakika içerisinde. Geleceği tasarlamak bence inanç ve inancımızın samimiyeti kadar cesaretle başlıyor. İşte buradan bir hikayeyle giriş yapmak istiyorum. Belki daha önce dinlemişsinizdir ama bir Bağdıvan Mehmet Efendimiz var. Osmanlı döneminin son zamanında aslında takke imal eden bir yaşlı amca bu. Sabah akşam keçeden takke imal ediyor. İtikatlı bir amca akşamleyin yatarken ya yatsı namazında da duasını ediyor. Allah'ım diyor, ben senin varlığına birliğine inanıyorum ama bana bir mucizeni göster de bu inancım biraz daha pekişsin. Ve gece yarısı bir rüya görüyor. Sabaha karşı bir rüya görüyor. Rüyasında onun Şam'a gitmesi lazım. Orada bir bağ var. O bağın şimal kapısının içerisinde sağ ayakla girecek. Orada en sağdaki birinci üzüm asma kökünün üzerinden üzüm yiyecek ve mucizeyle tanışacak. Rüya bunu gösteriyor. Kalktığı zaman eşine falan da söyleyemiyor ama biriktirdiği altınlarını bir keseyi hanıma emanet ediyor ki ben diyor bir Anadolu'ya çıkacağım, turneye çıkacağım, işte hem takke satacağım hem keçe alacağım ve yola çıkıyor. Azığını alıp günler, haftalar, belki birkaç ay sonra Şam'dan giriyor. Girdiği ilk esnafa soruyor. Bağdıvan Mehmet Efendi'nin bağı nerede? Hiç o rüyasının acabası var mı yok mu? Günümüz teknolojisiyle bir mail atayım da bunu teyit edeyim imkanları falan yok. Adam diyor ki işte buradaki nehri takip et. 3. köprüyü gördüğünde köprüyü geç. Karşına çıkan büyük taşlı bağ onun bağıdır. Ve devam ediyor. Nehri takip ediyor. 1, 2, 3. köprüyü geçtiğinde karşısında çok güzel çevrilmiş kocaman bir bağ var. Orada da yaşlı bir amca oturuyor. Amca diyor, Bağdıvan Mehmet Efendi sen misin? Bu bizimki Takkeci İbrahim.
Evet oğlum, ben diyor ta İstanbul'dan geldim. Senin bağın çok meşhurmuş. Bir bana gezdirir misin? Aman evladım diyor, gezdireyim gezdirmesine ama bağ bozumu çoktan bitti. İçerideki asma köklerinin üzerinde bırak üzümü bir tane yaprak kalmadı. Nesini göreceksin bu kurumuş? Olsun diyor, ben bir göreyim. Yalnız diyor şimal kapısından girelim. Hakikaten şimal kapısından içeri giriyorlar. Sağ ayağını basıyor. Hemen en sağa bakıyor. Bütün bağın yaprakları kurumuş, bir tane üzüm yok. Yalnız o sağdaki üçüncü asmanın üstünde 3 tane beyaz üzüm tanesi var. Kalbinde küt küt çarpıyor. Onları yiyecek ve mucizeyle karşılaşacak. Hemen gidiyor. Diyor ki ya şurada 3 tane üzüm tanesi var, yiyebilir miyim? Aman evladım diyor, ye, yeter ki ye. 3 tane kalmış zaten. Onu yiyor. Hiçbir şey değişmiyor ama. Ne boyu uzalıyor, ne kısalıyor, ne saçları dökülüyor, ne tırnakları uzuyor. Ve birkaç dakika sonra hafif bir kahkahaya boğuluyor. Bağdıvan Mehmet Efendi soruyor, ne oldu evladım? İşte diyor, ben böyle böyle bir rüya gördüm. Bu rüyamın peşinden buralara geldim. Bu 3 tane üzüm tanesini yediğimde mucizeyle tanışacaktım ama hiçbir şey olmadı. Oh evladım diyor, sen de pek safmışsın diyor. Ben 20 senedir her hafta en az bir kere İstanbul'da Takkeci İbrahim diye bir adam var. Onun evinin ocağının altındaki 3 küp altını görüyorum. Onun peşinden bu rüyaya gitmiyorum. Sen 3 tane kuru üzüm tanesini rüyanda gördüm diye buralara gelmişsin. Tabii bizimkisi mesajı alıyor. 3 ayda geldiyse 3 haftada İstanbul'a dönüyor. Ocağının altını kazıyor, bir bakıyor ki 3 küp Bizans altını. Bu rivayet olunur ki Unkapanı Köprüsü'nden çıkarken küçük bir cami vardır. Takkeci İbrahim Camisi. O camiyi de işte bu altınlarla yaptığı varsayılır. İşte inanç böyle bir şey. Bazen ne olduğunu hissedebildiğiniz ama sonucunun tam olarak da ne olabileceğini bilmediğinizin bir şeyin içerisinde büyük bir tutkuyla gidebilmek. İşte geleceği tasarlamak da aslında bu inançla başlıyor. Benim bir mottom var, yıllar içerisindeki deneyimlerim bana naçizane bunları çıkarttı. O da şu, İyi niyet, biraz da gayret, yeter ki sabret, gerisi kısmet. Şimdi size bunun bir metodolojik anlamını anlatmaya ve küçük bir örnekle belirtmeye çalışacağım. Niyet dediğiniz şey tabii ki evrensel doğrularla paralel olan bir şey olsun belki ama aynı zamanda bir hedefi temsil ediyor. Bir hedefiniz olmalı. O hedefe koşabileceğiniz, sizi her gün sabah kalktığınızda tutkunuzu arttıracak bir hedefiniz olmalı. İşte o noktada da Joel Baker diye bir yazar şöyle bir cümle kurmuş. Bunu son haftalarda okudum ve çok hoşuma gitti. Bu konuşmada yerinde olur diye de yazdım. Aksiyon olmadan hedef bir hayaldir. Vizyon olmadan aksiyon ise sadece bir aktivitedir. Şu bizim niyetin de bir vizyonu olmalı. Onun için bu kelimeyi koymak istedim. Peki yani şu mu demek Halil Bey diye sorarsanız, yani niyetiniz olacak, sonra kısmetiniz olacak. Evet, tam da bu. Neye niyet ederseniz o sizin kısmetiniz olur. Aradaki ufak metodolojiyi takip ettiğinizde. Nedir peki o ufak metodoloji? 7 Aralık'ta Avustralya'ya gideceğiz misal. Niyetimiz de bu. Niyetimize koyduk mu Avustralya'ya gideceğiz. İlk iş ne yaparız? Hava yolları şirketlerinden araştırma yaparız. Hangi uçak şirketi ne var? Kuala Lumpur üzerinden gidelim. Oraya 10 saat 10 dakikada gidiyor Türk Hava Yolları. Sonra oradan da bir 8 saat var. Tamam, biletimizi aldık. Yani biz niyeti koyduktan sonra gayrete başladık. Gayretimiz ne? İşte bileti araştırmak, bileti sonra almak, aktarmalı seferlerin içerisinde en uygununu seçmek belki. Hava durumuna göre oranın o anki hava durumuna müsait bavulumuzu da en az 7 Aralık'tan birkaç gün öncesine hazır etmek ve 7 Aralık'ta da en az belki 4 saat önceden havaalanına çıkmak üzere yola çıkmak. Peki havaalanımız neresi? İstanbul Havalimanı. İstanbul Havalimanı bizim yine gayretimizin notasında. Ama o gün sabahleyin siz İstanbul Havalimanı'na değil Sabiha Gökçen'e doğru yola çıkarsanız uçağı kaçırırsınız. Yani ben de burada diyorum ki niyetinize paralel ve uyumlu gayretiniz olacak. Doğru bileti aldığınızda Sydney'e, Avustralya'ya gitmek için Avusturya, Viyana bileti alırsanız hayal kırıklığınız orada başlar. Dolayısıyla niyetiniz ve gayretinizin paralelliği, uyumluluğu ve yeterliliği çok önemli ve değerli. Akabinde ne oluyor? İşte 3 saat kala kala İstanbul Havalimanı'na vardınız, check-in'inizi yaptırdınız, hala gayret kısmı devam ediyor. Ondan sonra C11 kapısı, D11 kapısındaymış. D11 kapısına oraya geldikten sonra D11 kapısı yerine B11 kapısına gitseniz artık gene de gidersiniz. Niye? B11'de birisi sizi düzeltir. Artık öyle girmişsinizdir ki rotaya. Artık o gayretiniz sizi yaptığınız ufak hatalarda, ufak rota sapmalarında yine düzeltecek vaktiniz de vardır. D11'e ulaştınız, uçağa bindiniz, hala gayret kısmı devam ediyor. Ha şimdi şu üç neydi? Niyet, gayret, sabır.
Uçağa bindik, sabırla bekliyoruz. 10 saat 10 dakikamız geçti, uçak indi. Kuala Lumpur'da uçak değiştireceğiz. Tekrar o sabrın içerisinde bir gayret kısmı gene var. Biraz daha gayret, belki bavul değişimleri, işte transfer yolcu deskine gitmeniz, oraya gitmeniz, tekrar bir daha uçağa binmeniz ve uçağınızda 8 saatlik yeni bir sabır dönemine girmeniz ve en sonunda da İstanbul'dan çıktıktan 23,5-24 saat sonra Sydney'e varmanız. O da sizin kısmetiniz. Tarif ettiğiniz, tariflediğiniz çıkış noktanızdaki niyetiniz neyse en sonundaki kısmetiniz inanın bu kadar basit ve kolay. Ancak aradaki şart neydi? Niyetinize, yani hedefinize uyumlu, paralel ve yeterli gayreti göstermek. Gerisi kısmet. Hatta Allah Kur'an-ı Kerim'in bir suresinde bunu bize söylemiş de, İsra suresi, bunu Arda Turan'ın bir paylaşımında görmüştüm. İsra suresi 13. ayette diyor ki, biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Dolayısıyla niyetinizle kısmetinizi Allah Kur'an-ı Kerim'in içerisine bile koymuş. Bu bu kadar net. Yeter ki o işte çaba kısmı paralel ve yeterlilikte olsun. Ben kalan süremde de son 30 yılımı çok kısaca özetlemek isterim. Aslında daha ciddi girişimcilik serüvenim Uşak'ta Türkiye'nin 6. Uşak'ın ilk özel radyosunu kurmakla da başlamıştı. 2016'lara kadar sahibi ben olmasam bile devam etmişti bu Uşak'ın ilk özel radyosu. Türkiye'nin ilk kapatılan radyosu özelliğini de taşıdı. Türkiye'de 6000 tane radyo açıldı ama 6.'sı olması çok önemliydi 1992 yılında. Türkiye'de radyo kurmaktan en uzun süre yargılanan kişi unvanını taşıdığım için de çok keyifli ve öğretici bir dönemdi. 98'de Türkiye'nin ilk internetten sigorta poliçesini satmayı denemiş ve başarmıştık ama sigorta şirketleri bizimle belki vizyonları yeterli değildi. Bizi şevklendirmediler, başka bir şey söylemeyeyim. Ve biz de rotayı internette bebeklerle ilgili bir şey yok diye, kızım Eda var şu an 25 yaşında. O zaman o bebeklik çağını yaşıyordu. Ondan ilham alarak bir içerik sitesi olarak kurduk. İçerik sitesinden reklam alacak ve para kazanacaktık. Ama kimse bize reklam vermedi 2000 yılında, çünkü internete inanan sayısı son derece azdı. Firmalarda da bu böyle. Bu sefer dedik ki burada bir ziyaretçi kitlesi var. Bunların ihtiyaçlarını karşılayalım. O zaman ebebek.com'u kurduk. Ebebek.com'u kurduk. Çok güzel. Orada da ziyaret trafiği çok harika. Ancak ziyaretçi trafik sayısı çok az. O sırada benim daha önce Boyner Holding'de bir Deneyimim var. Profesyonel hayatta çalışmıştım. Anthony Hatun diye Lübnan asıllı bir Amerikalımız vardı. Onunla 3 ay birlikte çalışmıştık ama dostluğumuz devam etti. 2003 yılında bir gün beni aradı. Amerika'ya dönecekmiş. 98'de Türkiye'ye gelmişti. Halil nasıl gidiyor işler dedi. Ben Amerika'ya dönüyorum. Pek hızlı gitmiyor Anthony dedim. Peki nasıl hızlandırabilirsin? Herhalde dükkan açmak lazım dedim. Peki niye açmıyorsun dedi. Param yok dedim. Bu hayatımda dediğim bana göre en güzel dürüstlük ve bana en karlı dürüstlük cevabı budur o zaman. Yoktu param. Peki dedi bir dükkan kaç paraya açılır? 20 bin dolara açılır herhalde dedim. Yani telefonda öylesine konuşuyoruz. Bir hafta sonra bana Amerika'dan bir mail attı. Dedi ki bana banka hesap numarasını verir misin? Ve bir hafta sonra bana 20 bin dolar para gönderdi. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi bu 20 bin dolar? 20 bin dolarla dükkan açılmaz. Onun haricinde benim bir dünya borcum var. Onları bozdurduk, onları ödedik. Bir hafta sonra beni dert yanmaya başladı. Dertlenmeye başladım. Eyvah ne yapacağız şimdi bu adam bir daha mail atarsa. Birden bizim ofisin karşısında tam böyle duruyorum camın karşısına. Aa, kiralık tabelası asıldı. Bizim bir lastikçi vardı. Lastikçi kiralamaya karar vermiş orayı. 50 metrekarelik bir yer. Tedarikçileri aradık. Bizi destekler misiniz? Destekleriz dediler. Hemen o 50 metrekarelik yeri tuttuk ve bizim işte 30-35 gün sonra bir küçücük mağazamız vardı. O mağaza açıldığı andan itibaren ne kadar doğru bir dönüş yaptığımızı anladık. 2003'ten sonra 2005'te daha büyük bir mağaza açtık, 700 metrekarelik. O da işler fena gitmiyordu. O sırada Anthony Türkiye'ye döndü, bir yazlık tatile gelmiş. 20 bin dolarını geri vermek istedik. Alırsın almazsın, para da bize lazım bu arada ama al ver al ver. Ya dedi, ben dedim borçlu kalmak istemiyorum. Al şu paranı. O da dedi madem borçlu kalmak istemiyorsun bana dedi hisse ver. İyi tamam dedim ben, canıma minnet. Şirketin %5'i senin olsun. Öyle bir hesaplama hesaplama yok. Bunların hepsi 25-30 saniyede oluyor. Ve şirketin %5'ini ona verdik. Sonra biz işimize devam ettik. Araya bir, bazı kişiler burada belki biliyordur, bir Anadolu Ulaşım, Anadolu Turizm hikayesi girmek durumunda kaldı. Ve ben Anadolu Ulaşım'la da ilgilenirken, bilmediğiniz bir işle ilgilenirken, öğrenmeye çalışırken, fazla yenilikçiliği erken yapmaya çalışırken 6. Yılın sonunda 10 milyon eurodan daha fazla zarar ettim. Tamamen aldığım kendi şahsi kararlarım, iki dudak zararının mevzusuydu. Her şeyi bilmeye kalkarsanız ve vahşi bir piyasaya girmişseniz bunun zorluğunu yaşarsınız. Hakikaten onu yaşadık. Ama kimseyi mağdur etmeyelim derken ebebeği satmaya karar verdim. O sırada bizim yardımcı erkek oyuncu tekrar devreye girdi. Kimdi o? Kamal Antoni Hatun beni aradı. Ben dedim ebebeği satıyorum, borçlarımı ödeyeceğim. Dur aman ne yapıyorsun, satma etme, o zaman bana bir ortak bul. Ve Amerika'dan çıktı geldi. Beni BİM'in yönetim kurulu başkanı, o zamanki yönetim kurulu başkanı Mustafa Latif Topbaş'la tanıştırdı. 40 gün sonra biz ortaktık. Dünyanın ve Türkiye'nin belki de ortaklık yapılabilecek en değerli insanları bizim şirketimizin çoğunluk hissedarıydı. Artık kendimizi güvende hissedebilirdik. Paylaşımcılık burada kazandırmıştı. Kimseyi mağdur etmeme niyeti kazandırmıştı. Bugün 2011'de onlarla ortak olduktan sonra 2012'de şirketi yeniden yapılandırdık. 2013'ten itibaren bir roket dönemine geçildi. İşte biraz önce arkadaşımız da tanıtırken söyledi. 227 mağaza, 230 bin metrekare alanda yaklaşık 4500 kişinin çalıştığı bir şirket oldu Ebebek. Ve 2022'nin sonunda İngiltere'de Ebebek Co. UK adresinde e-ticarete başladı geçen sene. Bu sene de sonunda ya da gelecek senenin başında da aynı Türkiye'de olduğu gibi önce internetten sonra mağazacılıktan devam edecek. Şu anda iki yerle görüşme halindeyiz İngiltere mağazalarımız için. İnşallah orada da bunu yapmaya, Ebebek'i dünyaya kopyalamaya çalışacağız. 2023'ün 7 Eylül'ünde halka arz olunduk. Yaklaşık 400 milyon dolar değerleme ile bizim Anthony'nin %5'i yani 20 bin doları da 20 milyon dolar olmuştu. Tabii herhalde bu kadar kısa süre içerisinde en mutlu olan kişi oydu. Tabii bunların içerisinde bunları anlatırken şu rahatlıkla anlatabiliyoruz. O 20 bin doları bir daha arayıp sormasanız o da arayıp sormazdı. Ama hikayenin geri kalanı o mağazacılıktan itibaren şu anda olmazdı. Olmayabilirdi. Nasıl bir hikaye oldu onu bilmiyorum. Dolayısıyla dürüstlüğünüze devam ettiğiniz sürece, niyetiniz halis olduğu sürece, gayretiniz niyetinize paralel, yeterli, uyumlu olduğu sürece en sondaki kısmete erişiyorsunuz. Burada sözlerimi Nelson Mandela'nın bir sözüyle bitirmek istiyorum. En başında onu koydum çünkü onun sözü olduğunu söylemeden söylesem çok kibirli gelir. Diyor ki, hayatım boyunca kaybetmedim. Ya kazandım ya öğrendim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürler.